Evet arkadaşlar, pratik bitkilerden herkese merhabalar. Bugün kaktüsün 5 özelliğinden bahsedeceğiz. Evet, kaktüsün birinci özelliği kaktüs sıcak yerde yetişen ve bol miktarda su depolayan dikenli bir bitkidir. Bildiğiniz gibi kaktüs sivri ve dikenleri vardır. 2. Boyutuna, rengine ve yetiştiği bölgeye bağlı olarak 2000'den fazla türü vardır. Bazıları evde yetiştirebilir özelliği vardır. Evet, üçüncü saguaro en büyük kaktüs türüdür ve 20 metre uzunluğunda 1 metre genişliğine ulaşabilirler. Bu da demek oluyor ki çok büyük olabilirler. Dördüncü özelliği bazı kaktüs türlerinin dikenleri zehirli ve uzun olabilmektedir. Beşinci özelliği böcekleri kendine çekmek için çürük et kokusu yayan türleri de bulunur. Evet, herkese görüşmek dileğiyle haftaya yeni videomuzda görüşmek.